Selamlar efendim, hoş geldiniz. Bir süre önce tersane gemisini açtık hepimiz. Ayberk olsun, ben olayım. Şimdi de bir geminin incelemesini atalım dedik. Sonuçta yeni bir gemi. Bu arada selamlar canım.
Merhabalar efendim. Merhabalar.
Merhabalar efendim.
Hoş geldin.
Ne yaptın, nasılsın?
İyi, nasıl olsun? Bu videonun lafı olmaz deyip geldik.
<laughs> Laf olmaz diye geldik. Kapağa da bunu koyacaksın değil mi?
Tabii ki. Tabii ki.
<laughs> Tabii ki. Şimdi geminin görünümüne geçmeden önce bir donanımla başlayalım. Tamamen öneri gittim. Ki bence gayet mantıklı önerileri. Uzman onarım ekibi var bu geminin. Ve bir topçu botu için gerçekten çok mükemmel bir özellik. Gemi kendini baştan yaratabiliyor.
Hı hı.
Yalnız sis cihazı birazcık tuhaf. Hani bu yeni toplam kullanım süresi olan sis cihazlarından. Ve toplam kullanım süresi de 80 saniye. Bir maç için çok yeterli gelmiyor. Bu arada minimum faaliyet süresi 10 saniye. Bir kere aktif ettikten sonra 10 saniye içerisinde kapatamıyorsunuz. 10 saniye geçtikten sonra kapatmanız gerekiyor. Yani çok yeterli gelmiyor fakat süper hile sebebiyle açıktan da oynayabilirsiniz. Yani belirli bir mesafeniz varsa özellikle şartlar uygunsa açıktan da spam yapabileceğiniz bir gemi. Bunun dışında uçak savar savunma ateşi var.
Hı hı.
5 şarj. Gayet güzel, uçak savarları gayet güzel iş görüyor. Komutan yeteneklerine bir geçelim. Bunda da aynı şekilde tamamen öneri gittim. Bu arada bu az önce gördüğünüz sarf malzemeleri amirle beraber tamamen öneri gittim ve öneriyle de bitirmeyi düşünüyorum. Aynen bu şekilde komutan yeteneklerini tamamlayacağım. Bunun dışında topları zaten Gearing'le neredeyse aynı. Burada hani daha çok Gearing'de torpidocu gidiyoruz. Bunda topçu gittiğimiz için 2.5'a kadar düşüyor normal yükleme süresi. 21 saniye seri atış modu. 3 salvo atış atıyor. Ateş gücüne gelecek olursak delişi 21 mm. Klasik Amerikan 127'liği.
Hı hı.
Yangın şansı 6. Normalde 5 oluyor. İşte tarif uzmanı ile beraber 6'ya çıkartıyoruz. Bunun dışında geminin yüzey gizliliği 6 kilometre. Gearing'den 0.01 gibi bir farkla ayrılıyor. 0.1 gibi bir farkla ayrılıyor ya da. Bunun dışında 8 kilometrelik torpidoları kullanıyor. Torpido hasarı hiç fena değil. 17.900 gayet güzel bir hasar. 66 nata. Tamamen buildsiz bu arada. Torpido üzerine gitmiyoruz. Tamamen topçu gidiyoruz. O nedenle hani torpidoları base haliyle kullanıyoruz ki gayet yeterli oluyor bu arada. 66 nata 1.4 torpido gizliliği gayet güzel olmuş.
Bunun dışında gemi hakkında söylemek istediğim çok fazla bir şey yok. Ayberk burada hani sözü sana bırakacağım. Lafı sana bırakıyorum.
<chuckles> Abi istersen orada şeyi göster.
<laughs> Tamam mı?
O gemide ilgi çekici bir özellik var benim sevdiğim yani su kabotajında.
Çünkü
Şu Japon uçağı olan şey göstersene 20 yazıyor aşağısında.
evet. Evet 20. Yanında da expert.
Yani bu aslında bu gemiye uzman onarım vermelerinin tarihsel de bir sebebi var mantıken.
Evet.
Çünkü bu gemi hani Okinawa Muharebesi'ne katılıyor. O sırada da işte bir yani en büyük, yani en kapsamlı şey kamikaze saldırısına uğruyor bu gemi. O şeyde yapılmış.
Evet. Evet. Hava savunması.
O tarihte yapılmış ve gemi hayatta kalıyor.
Evet.
O kadar büyük bir saldırıya rağmen hayatta kalıyor.
Gerçekten hani bir de
O yüzden de tarihsel sözü kesiyorum kusura bakma. O yüzden de tarihsel olarak ölmeyen gemi lakabını kazanıyor savaştan sonra.
ben kesiyordum pardon. Ölmeyen gemi lakabı. Gayet güzel. Yani çalkantılı bir geçmişi var sanırım.
O yüzden de ölmüyor. Şey, oyunda da ölmüyor. Ne dedin?
Oyunda da ölmüyor gerçekten. Çalkantılı bir geçmişi var sanırım. Hani bir hizmetten alınma, tekrar girme durumu olmuş sanırım.
Var var. Bayağı <chuckles> o şey.
Vay- Orada yıldızları da çok tatlı duruyor.
Ya yani 44'te hizmete giriyor.
Evet.
50 işte 50 diyorum pardon. 47'de hizmet dışı bırakılıyor. Ondan sonra tekrar 51'de yeniden hizmete alınıyor. Ondan sonra 75'te tekrardan hizmet dışına çıkarılıyor.
51'de. Ya gerçekten
Şu anda da müze olarak kullanılıyor.
gerçekten çalkantılı bir geçmiş olmuş geminin. Sen ne diyordun pardon?
Şu anda da müze olarak kullanılıyor. Iowa gibi aynı bu.
Anladım. Anladım. Bir tersane yapım aşamasına bakalım mı? Ne dersin?
Tabii.
Hani bana her zaman keyif vermiştir. İsteyen hani bu kısmı atlayabilir. Bana gemi yapımı her zaman hani keyif verdiği için ben tersane gemilerini her zaman izlerim. Bu videoda paylaşmak istedim ben bu kısmı ya. Özellikle.
Paylaş paylaş. Paylaşalım hacı. Ya bir de şöyle bir şey var. Hani kendini kasarak o süreci ilerletiyorsun ya.
Evet. Evet.
O yüzden onun değeri bir daha fazla oluyor böyle.
Tabii. Tabii ki. Ya bir de hani zincir bekliyoruz. Görev zinciri bekliyoruz. Yavaş yavaş, çok yavaş bir şekilde izliyoruz bunun yapımını. Yani, yani bittikten sonra tek seferde en baştan başlayıp izlemek bana her zaman daha fazla keyif verdi.
Tabii ki.
Kompartımanlar koyuldu. Yan kaplamalar yerleştiriliyor yerine.
Geminin tasarımı hakkında ne düşünüyorsun?
Ben Gearing sınıfını seviyorum ya. Hani ve Laffey sanki biraz daha böyle şey duruyor. Üstünde biraz daha böyle ne derler? Fazla malzeme <laughs> var. Biraz daha gemiyi modern göstermiş bence.
Yani yakışıklı destroyerlerden biri.
Ya aslında bunlar bir de Allen sınıfı normalde.
Evet.
Yenik de aynı şekilde. Daha doğrusu Elin Sumner. Tüm ismini söylemeye gerek yok.
Evet. Ya Gearing modernize edilmiş sanırım. Bir modifikasyon görmüş en azından.
Yeni ufak bir modifikasyon. Modernize değil, modifikasyon aslında. Parça değil.
Modifikasyon görmüş.
Hı hı.
Torpidoların açıklar aslında 16 kilometrelik.
<chuckles>
Yani 8'den sonra uzman olarak gerçekten hani çok fazla şey değiştirebiliyor bir gemide. O Gearing'de çok belli oluyor bu yani. Bunun farkı. Seri atış evet kullanılabiliyor. Hazırladığımız replay'de zaten hani bunu göreceksiniz kullandığım zamanları. Ya ben çok öyle iyi bir destroyer oyuncusu da değilim. Fakat maç kötü gelmedi. Bir de ilk denememizdi değil mi?
İlk deneme.
İlk denemede.
Ya geminin özelliklerini gösteren güzel bir maç olduğunu düşünüyorum ben genel olarak.
Evet ben de.
Hani
Bir noktada yanlışlıkla şey kullandım ben. Onarımı biraz panik olmuştum sanırım. Orada bir yanlış kullandım onarımı. Onun dışında çok da bir sorun olmadı maçta genel olarak. Ne kadar çok direk varmış bu gemide böyle. Şu anki <laughs> sessizlik ikimizin de aklından geçen şeyleri anlatıyor bence ama.
<chuckles>
Bu arada şu an şeye de benziyor. Ha, suya indiriliyor. Şu an bir şeye de benziyor. İki taret yuvası var orada. Barbet yuvası var. Diğeri biraz daha üstte kaldığı için sonradan yapılacak muhtemelen.
Değil mi? Bir şeye benziyor. Graf Spee'ye benziyor.
<laughs> Crash B. Ben daha çok Lucian diyecektim. Ya da <laughs> ama Crash B de olurmuş.
<chuckles> Gel.
Üst yapısı yapılıyor.
Graf Spee biraz da ekmek gibi olması lazım.
Evet. Evet. Lucian'a benzettim ben birazcık ya. Bakın diğer barbet yuvası.
Olanlar düşünsün. Bende düşün yok. Maalesef.
Gerçekten olanlar düşünsün bu arada bende de yok. Ama görünümü hafiften bir benziyor.
Biz fakiriz.
Bu arada gerçekten hani güzel topçu botlarından biridir. Elimde olsa incelemesini kesin atardım. Yani en azından bir maç yorumu falan gelirdi yani o gemiye.
Hı hı.
Kompartımanlar yerleştiriliyor. Üst gövde tamamlanacak. Gerçekten yakışıklı bir gemi bu arada ya. Şekli güzel.
Tip olarak güzel ya. Ben bir de şeyi seviyorum. Abi şu iki taret önde bir taret arkada düzen var ya.
Benim <laughs> şey düzenim, <laughs> best düzenim o ya.
Aynen.
Benim best düzenim o yani, en iyisi bence.
Ama mesela en güzel temsilcisi bence mesela Gneisenau örnek vereyim.
Tabii evet, evet, evet. Bunun tek bir istisnası var benim nazarımda en azından. Son bir, aynen tamam, tamamlandı. Ama bunun tek istisnası bence Alman zırhlı attı. Bence tek istisnası bu. Sinematiği de izleyelim de bari.
Hangi şey
O 20 Japon uçağı nereden gelmiş görelim.
hangi zırhlı attı abi? Alman. Yani şeyde.
Prussen.
Hı.
Yani iki taret önde iki taret arkada fakat gemi çok estetik duruyor bence.
Aynen o şeyin 7'den sonra.
Evet, 7'den sonrası. Yine de bence gemi çok estetik duruyor.
Mesela Şerife Naci de Zayten'e kadar estetik gidiyor. Dikkat ettin mi?
Evet, evet.
Sayı Zayten'de bir boz ya.
Zayten'den evet, sonra Zayten'den sonra tekrardan bir toparlıyor.
Hı.
Şilpe'nin şekli de çok güzel bu arada. Hani bunlar benim için istisna.
Şişme şekli güzel. Almanlar genel olarak güzel ya şekil. Anal hariç.
Yani evet, Analt hariç gerçekten.
Mesela şey şekli falan bayağı hoşuma gidiyor mesela Brandenburg falan.
Brandenburg da güzel. Yani 3 taret benim çok fazla ya çok pardon 3 namlu. Tek tarete 3 namlu çok fazla hoşuma giden bir durum değil ama Alman gemilerinde gidiyor ya bir şekilde. Dediği gibi Analt hariç çoğu Alman gemisinde beğenirim. Bir de Zayten hariç. Birazcık ada vapuruna <laughs> benziyor gemi. Peki kalanını o zaman replay'de devam ederiz.
Tamamdır.
5. Evet. Bir dağılıma bakalım mı?
Bir bakalım.
Süper geminin olduğu en azından birer tane. Hanover ve Hanover. Karşımızda Brisbane var. Bir radar.
<chuckles> Hannover ve Hannover.
Stalingrad var. Ne diyordun?
Abi bir şey söyleyeyim mi? Sözü kesiyorum kusura bakma.
Evet.
Bizdeki Hannover'ı şimdi fark ediyorum. Ben şimdi hiç
<laughs> Abi maçı az önce attık. Evet, ben de listeye baktığımda fark ettim aslında. Öbür kanatta oynamış olabilir. Bir Smolensk'imiz var, Summers'ımız var, Marseille'umuz var, Ragnar'ımız var. Stalingrad'ın radarından çok korkmuyorum. Aktif olduğu sürece hazırdaysa eğer maksimum 2 atış yapabilecek. Onun dışında Brisbane radarı birazcık üzebilir denk gelirsek.
Bunun dışında ben bu maçta zaten Brisbane'e neyse ki denk gelmedim. Maç dağılımına bakacak olursak Hanover aynen diğer kanatta kalmış Hanover.
Hı hı.
Bizim Ragnar da diğer tarafta. Ve diğer Ragnar da öbür tarafta. Aslında destroyer bakımından bayağı iyiyiz şu an. Marso'yu biraz zorlayabilir. Gerçi süperiyle ne kadar baş edebilir ayrı konu ama zorlayabilir. Bunun dışında bizde iki tane Smolensk var. Brisbane Smolensk. Bizde radar yokmuş. Ragnarlar dışında. Evet, 3 radar. Rakipte 2 radar bizde. Sibir'imiz de var. Bizim takım aslında gayet dengeli gelmiş bu arada. Ya torpidocu botumuz yok fakat geri kalanı oldukça dengeli göründü bana yani.
Eşleşme olarak adil.
Eşleşme olarak bana da adil gibi geldi. Ağır kruvazör bakımından da rakip taraf biraz daha önde bu arada. Hani Yoshino ile beraber Stalingrad. Bizde süper ağır kruvazör yok.
Birazdan eşitlenir o.
<laughs> Spoiler yok. Spoiler verme. <laughs> Spoiler verme. Her şeyi gördük.
Yorum ya tahmin sadece.
<laughs> Değil mi? <laughs> Tahmin sadece.
Mesela bak 3000 gittiği için şey eşitlendi.
Bak burada neyin önemini göreceğiz biliyor musun?
Hı.
Zırhlı da olsan tamam, bu zırhlının görevi değil kesinlikle. Ama zırhlı da olsan destroyer'e yakın destek vermenin önemini burada iyice bir göreceğiz. Destroyer'e yakın destek verildiği zaman çok güzel ortamlar, şeyler çıkabiliyor. Burada bir Stalingrad'ın radarına girdim.
Kadar.
Fakat tam böyle ucu ucuna basmış.
Hı hı.
Torpido atma sebebim tamamen destroyer girmiş olabilir diye ve <laughs> Yoshino gözlerimizin önünde yok oldu.
Varlığıyla yokluğu bir.
Varlığıyla yokluğu bir. Burada sise girmemem gerekiyordu. Birazcık ateş etmek üzerine oynanış sergilemek istedim şu noktada. Fakat spot sadece benim üzerimde olduğu için 10 saniye geçer geçmez sisi tekrardan kapatıyorum. Cap almadan çıkmayacağım. Ateş etmeyeceğim, spota kalacağım şu noktada. Hani topçu da olsanız böyle durumlarda yapmanız gereken bu. Spot desteğini kesmemeniz gerekiyor sırf ateş edebilmek için.
Hı hı.
Ki ben zaten Vincent'ın ateş gücüyle başa çıkamam. Yani karşılaştırılamaz bile benim ateş gücüm onunla. Yani ben hasar vurayım diye onun hasar vurmasını engelleyemem.
Çok daha mantıklı bir durum. Stalin radarı saymadım aslında genel olarak. Fakat aradaki mesafeye güvendim. Taretlerinin bana bakmamasına güvendim ve adaya da çok yakınım. İstediğim zaman ada arkasına kaçabilirim. Bu nedenle ben spamlamaya başlıyorum açıktan. Acele bir atış yaptı. Biraz fazla oynamışım ben görüntüyle. Onu fark ettim şu an. Son atışımı yapıp iyice ada arkasına gömülmeyi düşünüyorum şu an. Biraz sonra radarı gelecektir. Fakat dediğim gibi ben Stalingrad'ın radarından çok korkmuyorum.
Hı hı.
Şu an Brisbane olsaydı oradaki ada arkasında daha fazla zaman geçirecektim. Ragnar Smolensk çekti. Bir daha spota çıkıyorum.
Mesela
Evet.
şey aynı durum o Ragnar Smolensk'i çektiği zaman aynı durum tam tersi olsaydı iyi söverdik.
Söverdik.
Kesin.
Fakat çok da şaşırılacak bir durumda olmazdı yani. Hani Smolensk gibi bir DD katili Ragnar'ı çekebilirdi aslında. Bu durumda aslında...
Yo, tam tersi dediğim şey hani mesela Smolensk bizde olsaydı Ragnar karşı.
Ah, tabii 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 ki. Tabii ki. Çok abes bir durum çünkü hani bir Destroyer'ın Smolensk gibi bir hafif kruvazörü çekebilmesi. Nasıl bir pozisyonda yakalandı ben de tam emin değilim. Muhtemelen sis içindeydi. Muhtemelen sis içindeydi ve radarını yedi onun. Ben öyle tahmin ediyorum.
Hı hı.
Ragnar da AP yüklediği zaman. Bu arada gerçekten güzel spamlıyor gemi. Hani Gearing de bunu yapabiliyor zaten. Fakat Laffey'nin çok daha güzel üstün yanları var. Sis hariç. Keşke Gearing sisi olsaymış. Çok daha mantıklı olurmuş. Çok daha etkili olurmuş en azından. Ha şöyle bir güzel yanı var sisin. Kullanım kontrolü var. Attıktan sonra 10 saniye içinde tekrardan kapatabiliyorsunuz. Az önceki durumda gördünüz hani ben sisten tekrardan geri çıktım. Spot kesilince. Yani o durum Gearing'de birazcık sıkıntı oluyordu. Ya da başka bir noktadan çıkmam gerekecekti. Spot verebilmek için tekrardan. Pozisyonumu değiştirecektim.
Hı hı.
Kullanım kontrolü var sisin ama toplam kullanım süresi gayet yetersiz bence.
O şekilde dengelemeye çalışmışlar. Ki bu gemi zaten beta sürecinden çıkmadan önce bayağı bir nerflenmiş şekilde getirdiler şeye.
Anladım. Ben takip etmediğim için gemiyi destroyerlere karşı çok ilgim yok genelde.
Takip etmediğim için çok bilmiyorum ama
Hacı boş. Destroyer'in lafı olmaz.
Laffey olmaz. <laughs> Bunu video boyunca.
Evet.
Üstüne bir de video kapağı.
Evet tabii ki. Tabii ki.
Bari başlıkta paylaşmayalım. Bence yeterince <laughs> video içinde. Ne diyorsun?
Bu maçın lafı olmaz. Bu şey, bu onarımın lafı olmaz. <chuckles>
Onlar bunu laf yapmaz. Peki.
Maç maça odaklanalım.
Evet, bence de. Bu arada açıkta gayet güzel oynayabiliyor gördüğünüz gibi hani. Çok odaklanan olmadı bana. Hafif kruvazör vesaire yoktu karşımda. Ki böyle anları kollayacaksınız zaten açıktan ateş edebilmek için. Ama açıktan da güzel iş görüyor gemi. Uzman onarımı gerçekten gemiyi baştan yaratıyor. Burada ben Hannover'ın içeri kıracağını düşünüyordum. İçeriye doğru devam edeceğini düşünüyordum. Şu aradan torpidoları yetiştiririm diye düşündüm. Çünkü harita kısmından, mini haritadan bakacak olursanız geliş çizgisi benim baktığım zaman o noktaya benim görüş çizgimle kesişiyor.
Hı hı.
8 kilometre çemberinin içerisinde. Evet, Summers'ı da açtık.
Orada hemen bir temizlik.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Summers niye orada öyle girdi onu bilmiyorum ama.
O Ragnar tarafından kaçıyordu. Ragnar arkadan kovalıyordu onu.
Ha.
Ragnar'dan kaçıyordu. Beni tahmin edemedi bu kadar ileri çıktığımı diye tahmin ediyorum. Ve aynı zamanda sanda torpido atmak istemiştir.
Aynen. Aynen.
Burada yanlışlıkla onarımı kullandım ben. Çok gereksiz bir kullanımdı.
Tamire mi basacaktık? Onu basacaktık normalde burada.
Sisi basacaktım normalde. 3 salvamı attım. Bitirdim. 7 kilometre gibi bir hidro menzili olduğu için arkadaşın.
Arkadaş.
Girdim, çıkamıyorum yani şu an. Neyse ki dönmeye başladı. Hani Ayberk'in burada bana yakın destek vermesi sayesinde.
O yandan sağlam gelmiş, yapmıştı onu. Gelmişti.
Evet, evet. Evet, burada senin desteğin sayesinde kurtuldum yani. Bu arada sis penaltısı da 8, çok pardon, yangın penaltısı 8 kilometreymiş.
Bu arada
Evet.
şey diyeceğim. Bu arada arkadaşlar hani ne olursa olsun maçın içinde destroyer'inizi destekleyin.
Evet. Destroyer'in.
Destroyer kaybı kolay kolay telafi edilmiyor maçta.
Aynen öyle. Destroyer'i kaybettiğiniz bir maçı kazanma şansınız çok düşüyor. Destroyer'leri tamamen kaybettiğiniz bir maçta kazanma şansınız yok diyebilirim. Hele rakip destroyer'ler yaşıyorsa. Yani ben toplarımı kullanmak benim için çok şart değil şu an. Hani karşımda radar olmadığı sürece ben 8 kilometrede olsa torpidolarımı da kullanabilirim. Hani benim tekrardan açığa çıkmama gerek yok. Şu an Ragnar üzerine doğru basıyorum. Aynı zamanda torpido atabileceğim bir durum olursa tabii ki de torpidolarımı da kullanacağım.
Ve bunu Ayberk zırhlı olarak yapıyor. Hani bunu aslında kruvazörlerin de gayet güzel hani yakın destek verme potansiyelleri var.
Hı hı.
Belli başlı kruvazörler bu konuda çok başarılı. Özellikle ben Venezia'yı çok başarılı buluyorum bu konuda. Çünkü hem kendisini koruyabiliyor sis sayesinde hem de bakın burada bahsettiğim olay yine normalde benim 1 kilometre dışında azalıyor.
Aynen.
Fakat torpido menzilimin dışında normalde. Fakat şu çemberden bakıldığı zaman 8 kilometrenin içerisinde bakış yönümle adamın geliş yönü kesişiyor. Ayberk'in üzerine basacağını bildiğim için o tarafa doğru saldım torpidolarımı.
Adam sırf uçağını atmak için geldi ya. Sırf uçağını atmak için. Onu da vuramadı.
Evet. Maçı kaybettiğinin farkında zaten. Muhtemelen son hasarlarımı vurayım dedi. Amacı oydu muhtemelen. Yamato'nun gitmesi lazım. Orada muharip gözcü de aldık. Evet. Derste 2 torpido yedi. 3, 4 derken yakıcı darbeyle beraber Mercedes'i denizin dibine gönderdik.
Gitti.
Şimdi şöyle bir durum var. Burada maç biraz daha uzasaydı ben Ragnar'ı da çekecektim. Fakat maçın <laughs> sonuna geldik. Bizim takım biraz iyi çıktı.
İzin vermedi.
Çok da çekişmeli olamadı maç ne yazık ki. Ve birinci sınıfla beraber maçı tamamladık. Ben Ragnar'ı çekersem muhtemelen uzman alırım diye düşünüyordum. Fakat bunu ne yazık ki öğrenemeyeceğiz. Bakalım detaylı rapordan. Çok bir kişiye hasar veremedik zaten. Stalingrad'a yine gayet güzel hasar vermişiz. Hani bunu torpidoyla da yapmadık doğrudan. Yani toplarla gayet güzel hasar verebilmişiz. Summers'ı zaten kısa süre görebildim. 11K gibi bir hasar hiç fena değil. Zaten Ernst'te tamamen torpidolarımdan yedi hasarın tamamını.
Hı hı.
Ana bataryayla 30K gibi bir hasarımız olmuş. Yangınla, yani hasarın tamamını ana bataryayla vermişim bir de. İşin güzel yanı da o. Yani gayet başarılı bence.
Bence gemi gayet başarılı. Ki bir de nerflenmemiş halini düşün bir de.
Başarılı. Nerflenmemiş halini gerçekten düşünemiyorum şu an. Hani başka bir destroyerle karşı karşıya geldiği zaman da hani çok güzel işler çıkartabiliyor bu gemi. Çok rahat bir şekilde sise girebilmesi, sisini rahat bir şekilde kullanabilmesi. Hani istediği zaman giriyor, istediği zaman çıkıyor gibi bir durumu var. Sissiz kalmıyorsunuz yani. Başınız dertte sissizsiniz. 30 saniye gibi bir bekleme süresi var. Çok bir şey değil yani bu oyun için 30 saniye hiçbir şey. Yani çok rahat bir şekilde tekrar geliyor. Sissiz kalmıyorsunuz. Süper onarım sayesinde zaten hani can olarak üstünlük sağlayabiliyorsunuz karşınızda rakip destroyer'e.
Oldukça başarılı bulduk bu gemiyi. Pekala. Söylemek istediğin son bir şey var mı gemi hakkında? Videoyu sonlandırıyorum.
Yok, ben gayet beğendim. Benden geçti bu.
Benden de. Benden de aynı şekilde. Kaldı ki ben topçu destroyer'ı oynayan biri de değilim. Fakat bir kolaylık sağlıyor. Pekala. Bu videonun da sonuna gelelim artık. Herkese çok teşekkürler. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Ki umarım sıradaki video daring videosu olur. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.
Hoşça kalın.